Kurulum gereksinimlerine bakacak olursak, Windows üstüne kurduğumuz e, noktadaki gibi e, ortamımızın tiny veya small, large olmasına göre farklı donanım kapasitelerine ihtiyaç duyacaktır. Sanal makine ama sanal makine olsa bile bir e, C P U, bir RAM kapasitesine ihtiyacı var. Dolayısıyla küçük ölçek bir yapımız varsa on host sadece ve yüz tane virtual machine çalıştıracağız gibi bir nokta söz konusuysa o zaman e, slide'da da takip edebileceğiniz gibi iki tane C P U, on gigabayt RAM ve iki yüz elli gigabayt e, disk alanı ihtiyacı olacaktır. Dolayısıyla virtual machine'in benim minimum on gigabayt RAM'li iki C P U'lu olmak durumunda. Ama X large bir ortama e, yöneteceksem, yani iki bin host otuz beş bin virtual machine'e kadar çıkıyorsam o zaman işte minimum gereksinim kırk sekiz gigabayt RAM ve yirmi dört C P U. E, depolama alanı olarak da yaklaşık bir terabaytlık bir depolama alanı ihtiyacı ortaya çıkar. Bu yöneteceğimiz, hani vCenter'ın yönetmesini istediğimiz e, host ve virtual machine adedine göre, yani ortamımızın ölçeğine göre donanım tarafını ayarlamamız gereken bir noktada olacak. Yani virtual machine için atayacağımız e, donanım kapasite değerleri olacaktır. Şimdi vCenter'ı biz de ortamımızda appliance olarak dağıtacağız. Gene bunun için e, laboratuvar ortamı kullandığımızdan dolayı e, alternatif bir dağıtım metodumuz olacak. Ondan da bahsedeceğim. Onu gerçekleştireceğiz aslında. E, çünkü biz şu an laboratuvar ortamında VMware Workstation'ı kullanıyoruz. Yani zaten bir sanallaştırma için e, altyapımız var. E, dolayısıyla istersek ESXi hostumuzun içerisine bir sanal olarak da dağıtabiliriz bunu ki gerçek e, veri merkezlerimizde yaptığımız süreç budur. E, veya ben zaten VMware Workstation kullanıyorum diye VMware Workstation'da çalışan ESXi hostların yanında bir sanal makine olarak da dağıtabilirim. Yani bir paket olarak açabilirim de bunu. Dolayısıyla iki metot, iki metodun dağıtım yöntemini bahsedelim ve bunlardan VMware Workstation kullanımı doğrultusunda biz de dağıtımımızı gerçekleştiriyor olalım.